Ee, pardon çok affedersiniz, ben buranın yabancısıyım da acaba Sirkeci treni buradan mı kalkıyor?
Vedat.
Ferit'i mi düşünüyorsun?
Şimdiden çok özledim.
Ben de.
Niye vurmuyorsun? Gökhan ne oluyor be? Ne düşünüyor bile kara kara?
Hamza abiye neli pasta yapsam diye düşünüyorum.
Çikolatalı yapsana la. Ben çok severim.
Bilmiyorum. Hamza abiye çok kral bir pasta yapmam lazım.
Ya kanka ben de bir pasta ısmarlamak istiyorum ya.
Ha, pastane vardı burada. Başka istediğiniz bir şey var mı efendim? Catering servisi falan.
Ya yapmayın oğlum ya. Aklı karıştı zavallının. Yap oğlum yap koçum benim yap yap.
Uy, ula damat da gelmiş.
Ulan nereden hemen öğrendiniz be? Ha? Cingöz canlar.
Bizden kaçar mı burada derim. Damat tıraşım benden ona göre.
Al, al işte. Bir berber bir berbere gel beraber böyle saçmalamış. Ulan senden başka berber mi var burada? Sen keseceksin tabii.
Hamza, şöyle Liz yengeyle John Tislisi'nden güzel bir fotoğrafınız varsa versene bana.
Niyeymiş be?
Ya sen ver. Allah Allah.
Hamza abi.
Söyle Şişikcan.
Uğurlu sayın kaç?
On bir.
Olmadı. O malzemeyle on bir kat çıkılmaz.
Ne diyorsun lan sen? Müteahhitcan. Vallahi saçma sapan konuşmayın. Beni sinirlendirmeyin. Zaten heyecanlıyım. Bak bak afakan basıyor bana.
Sinyor buyur kardeşim.
Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin alayı. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin alayı. Oh! Oğlan bizim, kız bizim, oğlan bizim, kız bizim.
Abi sen de hep de psikopat mısın be? Toplasana hepsini.
Alsana.
Komutanım. Komutanım e, bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım asker.
E,
Sor diyor.
a, şey, e, bu pis şeyleri böyle ellerimizle elliyoruz ya. Yani hijyen açısından diyorum, yanlış olmuyor mu? Yani ya mikrop kaparsak?
Dön bakayım mıntıkada getirin bana.
Ne diyor ya?
Çıkıntılık yapma yersin sopayı diyor. <laughs> Tiki.
Asker! Ne yapıyorsun sen? Lan bu toyunuyor.
Komutanım dün Asteğmen'i öptüğünüzü gördü yani.
Terbiyesizlik etme. O hayat öpücüğüydü bir kere. İşte Tiban'ın batı burada. Yat yere.
Komutanım bir şey söyleyebilir miyim? Çok affedersiniz ama bütün alayı süründürseniz bile değerdi.
Yat!
Çok affedersiniz. Ben bunları yolda toparlarım artık.
Sürün!
Yolda toparlarım.
Daha hızlı. Daha hızlı sürün.
Gel.
Hamza Dene Pınar Erzurum. Beni emretmişsiniz komutanım.
Hamza şu smokini al. Terziye uğra da üstüne göre yapsınlar.
Bunu... Ha. Komutanım yaptırayım yaptırmasına da... Hani benim bedenimle sizinki aynı değil. Bende prova yapsalar size düdük gibi olur. No smoking.
Senin zaten o. Düğünde giyersin.
İtine bak, hızlı sürün. Sürünün, sürünün. Asker! Sürün! Bundan sonra her şey mükemmel ve milimetrik olacak ona göre. Sen tutku olan doğru sürün. Ben gibi sürünme.
Allah Allah! Daha nasıl sürüneyim komutanım?
Konuşma, sürün.
Komutanım biz sürünmeye alışığız ama böyle sürünmeye alışık değiliz. Nasıl senkronize sürünürüz ki?
Asker istersen yaparsın. Sürün. Hadi sürünün.
Ya komutanım çok affedersiniz bir şey soracağım. Aslında siz bize nasıl sürünebileceğimizi bir gösterseniz o zaman sanki daha iyi anlayacağız.
Nasıl komutanım? Güzel oldu değil mi?
Aferin be Seyfi. Sende bayağı iş varmış ha. Çok güzel olmuş. Aferin.
Ne haber lan? Aa. Pardon komutanım. Ben sizin burada olduğunuzu bilmiyordum tabii.
Gel Hamza gel. Gel. Lan gelsene.